Ne diyordun bro? Az laf çok iş miydi?
Ateş, ben bu durumu açıklayamam babama.
E ama en başında söyledim ben sana ağlamak yok diye. İş başka, arkadaşlık başka. Alayım anahtarı. Sağ ol. Bir deneme turu atayım değil mi?
Oğlum sen hala burada mısın ya?
Ateşi bekliyorum ya, gelmedi hala.
Brocum bence sen bekleme. Kaptı arabayı. Bir iki gün gezer, tozar, takılır. Sonra belki.
Aç lan şu telefonu, aç.
Ne güzel araba be. Anne. Anne.
Dün akşam iş yemeğine çıktığım arkadaşım Sabri vardı ya, bahsetmiştim sana.
Evet.
Bu akşam bir daveti var. Sen de gelir misin?
Yani işimin yoğunluğundan dolayı söz vermemekle birlikte olabilir diyorum.
Tamam diyorum ben de. Hayırdır bu saatte?
Apartman görevlisidir herhalde.
Hı.
Metehan Ünal.
Benim.
Bizimle birlikte emniyete kadar gelmeniz gerekiyor.
Sebep?
Ne oluyor memur bey? Babasıyım ben, buyurun.
Biz götürmekle görevliyiz sadece. Emniyete geldiğinizde detayları öğrenebilirsiniz.
Ne oldu ya, ben ne yaptım?
Lütfen zorluk çıkartmayalım.
Oğlum bir şey mi oldu?
Yok baba, ben de bilmiyorum abi, ne oluyor ya?
Ya tamam, sakin olun. Emniyete gidince öğreneceğiz. Hadi.
Tamam geç bakalım.
Çantamı alayım.
Araba şirketin üzerine kayıtlıydı. Ama sonradan sigortadan baktığımızda Metehan Ünal adına sigortalandığını öğrendik.
Ya müdür bey ne kazası? Oğlum bütün gece yanımızdaydı. Araba da şirketin önünde. Yani biri çalmış olmasın?
E, o zaman arabanın anahtarı sizdedir.
E bizde tabii ki. Oğlum anahtarı ver.
Veremem. Arabayı ben kaybettim baba.
Arabayı mı kaybettin? Oğlum araba nasıl kaybolur?
Ömer bir sakin ol.
Kıvılcım nasıl sakin oğlum? Arabayı kaybettim diyor.
Metehan, anlatsana hayatım ne oldu? Biz de tam olarak bilelim.
Ya ben bir gruba üyeydim. Araba yarışı yaparak araba kazanıyorduk. Ben de dün akşam yarışta bir arkadaş arabayı kaybettim. Olay bu.
Oğlum sen delirdin mi? Ne grubu oğlum, ne üyesi? Senin paraya mı ihtiyacın var?
Bu yarışlar nerede yapılıyor?
Belli bir mekan yok. Vallahi benim bu işle bir alakam yok ya. Kaza maza bilmem, ben taksiye bindim direkt eve geldim. Yemin ediyorum.
Sen şu arkadaşın bilgilerini bize ver, bir bakalım. Bir de saat kaç civarında nereden taksiye bindin onu da söyle. Kayıtlara bir baktıralım.
Tamam tabii veririm.
Delireceğim ya. Canı sıkkın diye araba alıyorum, gidip çeteye karışmış.
Tamam sakin ol Ömer, lütfen.
Ben bir gidip geleyim.
Evet. Kaza saati oğlunuzun takside olduğu tespit edilmiş.
Allah'ım çok şükür ya Rabbim ya.
Kaza yapan kişi annesiyle yurt dışına kaçmış.
Yurt dışına mı kaçmış?
Bir kişi ne yazık ki ölmüş.
İnanmıyorum.
Ne?
Tabii kaçmalarındaki en önemli detay arabanın bir başkasının üstünde olması. Biz direkt size geldik. O arada anne oğul kaçmış.
Ben nereden bileyim ya böyle bir şey olacağını ya.
Ha nasıl insanlar bunlar böyle? Aklım almıyor ya. Bir anne nasıl böyle bir şey yapabilir?
Aklınca oğlunu korumak istedi.
Ama şu an daha beter suçlular, haberleri yok.
Bu arada ölümlü kaza olduğu için Metehan'a yurt dışı yasağı getirildi.
Peki müdür bey, bizim yapabilecek bir şeyimiz var mı? Yani üzerimize düşen nedir?
Yok, ifadesini imzalasın, gidebilir.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Herhangi bir gelişme olursa haberimiz olsun.
Merak etmeyin.
Çok teşekkür.
Rica ederim. Araba yarışlarına katılmak yok. Oldu da katılan oldu. Bize haber veriyorsun, oldu mu?
Merak etmeyin. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Delireceğim gerçekten. Ya her şey mi benim başıma gelir? Oğlum senin aklından zorun mu var?
Baba tamam çok pişmanım dedim, üzgünüm dedim. Daha ne diyeyim, niye üstüme geliyorsun?
Ya üzgünmüş bir de oğlum. Bir zahmet üzgün ol. Senin yüzünden bir insan öldü ya.
Tamam, sakin ol Ömer. Metehan'ın bir suçu yok. Arabayı vermiş sadece. Kazayı yapan o değil ki. Tamam, bir hata yapmış. Hiç kendine uygun olmayan bir gruba girmiş. Ama yapacak bir şey yok şu anda.
Tamam bunu ben de kabul ediyorum ve pişmanım diyorum. Daha ne diyeyim?
Bundan sonra sana araba falan yok. Unut.
Tamam baba olmasın araba zaten.
Burada çocuğun suçu yok ki. Burada suçlu olan anne. Ailesi ne derse çocuklar da onu yapar.
Onlar da Allah'ından bulsun. Ne diyeyim?
Ama ben bu işin peşini bırakmam. Programda bu konuyu işleyeceğim. Herkesin de haberi olmalı.
Programda mı işleyeceksin? Kıvılcım, Metehan'ın adı geçerse rezil oluruz.
Hayatım, Metehan kaza yapmamış ki. Arabayı vermiş sadece. Merak etme, Metehan'a sıçrayacak bir şey yok burada.
Sen doğrusunu bilirsin Kıvılcım.
Geçmiş olsun sana da tekrar Metehan.
Sağ ol Kıvılcım abla. Ben arabadayım.
Sıkma artık canını, tamam. Onun bir şeyi yok. Bu arada ben herhalde akşam davete yetişemem. Yani programla ilgili çalışıp yetiştirmem gereken şeyler var.
Vallahi benim de moralim çok bozuk. Hiç gitmek istemiyorum ama.
Hayatım bir saat uğrar çıkarsın. Hadi.